Evet Şahin Ustam. Ne yapıyoruz bugün arabaya?
Abi çok güzel şeyler yapacağız. Murat tornavida sen de mi?
Eski tip stop lambaları yeni tüpe dönüşecek. Bir de araçta olmayan kör nokta sistem ve sensörler takılacak.
Aa buldu.
Murat Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederim İsa Bey. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Bizi uğraştırıyorsun İsa Bey. Kapılara çekmiyorsun şeyleri. Bunları sana çek dedim ben abi. Değil mi?
Değil mi? Vallahi atladık. Kör nokta uyarı sisteminin aynaya giden sinyal kabloları çekiliyor şimdi. Şahin Ustam kolay gelsin tekrar.
Eyvallah abi.
Sensörlerin hepsini hallettin, eline sağlık. Şimdi de beyni değiştiriyorsun herhalde.
Hatta videoyu çekmekte geç kaldık. Şurada komple parçalamıştık ne güzel.
Evet.
Onları göstermek vardı. Millet en çok sevdiği oraydı.
<laughs> Şunu mu? Şunu mu parçaladık? <laughs>
Hayır, kabloları falan.
Yok, kablo hattı
Ha, kablo attı, evet.
Şu an bu hazır abi.
şu an orijinal bir şekilde.
Bu bitmiş hali. Şu an bir şey ifade etmez.
Tabii tabii orijinal gibi. Zaten hiç orijinal gibi.
Kanka bunun uzun lazım bana. Uzun uzunu.
Kafasının ucunu mu?
Bunun uzunu lazım bana.
Ha, on numarayı.
Kör nokta sensörümüz de takıldı. Farlar sonrasında. Testi de yapıldı. Problemsiz çalışıyor. Elinize sağlık.
Evet, Pckod ekibinden Murat. Herkese selamlar. Ankara'dan selamlarımı iletiyorum arkadaşlar. Bugünkü aracımız Peugeot beş yüz sekiz Allure Selection araç iki bin on dokuz model. Buradan da görmüş olabilirsiniz arkadaşlar. Arka farları komple son kasa ledlerle beraber değiştirdik. Gördüğünüz gibi geriye taktı şu an. Geri lambası yandı. Dörtler yanıyor. Frene basabilir misin abi? Frenden çek. Bu gündüz fren. Evet, bu şekilde çalışıyor. Şimdi biz bu aracı kör nokta sistemi de yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birazdan çalışma şeyini de göstereceğim. Zaten sabah montaj için videolarını şey yapmıştım, çekmiştim. Gördüğünüz gibi arka sensörleri yaptık. Evet, kör noktanın amblemini şurada görebilirsiniz arkadaşlar. Kör nokta ve otomatik park beraber geldi. Abi menüsünü aşağıya doğru inebilir misin? Biraz daha, bir daha. Evet, kör nokta off yapalım abi. Gördüğünüz gibi off yaptı. Işığım gitti. Bununla beraber otomatik park da geldi. On yap abi. En üstte al.
Park yardımı şu an girmez. Kapı açık olduğu için.
Tamam. Aynen. Kemer takılı olmadığında da girmiyor.
Ee, evet. O da yaptık. Şimdi bir de bu araca ne yapılacak? Komple makyajlı ön sensör takımı takılacak. Tabii müşterimiz bunu ön tamponu boyatıp yetiştiremediği için şu an bunu yapamadık. Biz her şeyini çalıştırdık ama gördüğünüz gibi bunlar gündüz farları ve normal G T mercekli farlar. Şimdi bu makyaj iki bin on dokuz model, bu tampon komple makyajlı olan tampona dönecek. Şu an farlarını göstermek için yaptık. Sistem her şey doğru bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntımız yok. Ee, müşterimiz tamponu boyattığında bu hafta içi tamponu takı-, taktıracak. Orada biz her şeyini hazırladık. İşlem bitti. Bu farların çalışma mantığı arkadaşlar. Evet, bir projemizin daha sonuna geldik. Bizleri takip etmeyi, sosyal medya kanallarından Instagram Pckod, YouTube Pckod takip edip beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı günler diliyorum.
Evet. Şu an bu aracımızın son hali. Aslan dişlerinin üç parçasını takacağız birazdan. Mercekli ledlerle beraber son hali bu oldu. Bir de tabii arka stopları da değiştirdik. Tam siyah çerçeve gibi oldu.